Vallahi ekonomik bu devirde hani e, biraz tabii memnunum, vallahi memnunum.
Vereceğim, hiçbirine vereceğim. Bu da memnun. He, he, he. Ben anlamıyorum parti şeyinden de.
Yeminle memnunum. Niye? Niye memnun değiliz?
Ne Tayyip'e vereceğim ne öbürüne vereceğim.
Bir lira, iki lira, üç lira. Neden memnun kalmayacaksın ki? Senin kocan aylık almıyor, maaş almıyor mu?
Memnunsun. Bir maaş be, bir maaş.
Bunu kim ver? Bir maaş, kaç tane maaş olacak?
He, ne?
Kaç tane olacak maaş?
E, yüz tane. Diyor ki Almanya'dan iki kişi. Burada herkes çalışıyor. Euroları getiriyorlar, burada yiyorlar, içiyorlar.
E abla çalışın. Çalışmasan ne yiyeceksin? Mecbursun. Tayyip Erdoğan oturacak, Tayyip Erdoğan bizi mi baksın, bizi mi yedirsin?
He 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 he. Ben konuşmak istemiyorum.
Yeterli mi emekli maaşı?
He, yeterli.
Vallahi yeterli, ben de alıyorum.
Oo, bir de artıyor bile.
Bak babam
Oo, bir de artıyor.
Allah'ını peygamber, Allah belamı versin.
Artıyor bir de. Si- Sigortalıyız.
Yani artık sinirlerim çıktı. Nereye düştü bilmiyorum ama şimdi sana bir şey söyleyeyim.
Sigortalıyız. Hastanelere gidiyoruz. Dünya para ödüyoruz.
Aç mıyız?
He, değiliz.
Aç mıyız? Ya nereden çıkartayım bilmiyorum da.
Elhamdülillah.
Şimdi ablacığım bak ben çalışıyorum.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Asgari ücret üzerinden ben kiradayım da. Babamdan da emekliyim. Eşim vefat etti. Hem çalışıyorum.
Oo maş.
Maşallah yok, ne yapalım? Vallahi bu kocası trilyon da alsa aç mı?
Ben aç değilim çok şükür.
Aç, bir şey diyemem ben.
Ben aç değilim çok şükür. Ama çoluk çocuğumuza acıyoruz.
Abla neyine acıyorsun?
Geçinebiliyorlar mı?
Gitsin çalışsın.
Asgari ücret çalışıyorlar.
Gitsin çalışsın.
Çalışıyorlar. Ya, ne yapıyor?
Çalışıyor da ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Her şeyde Suriyeli, Suriyeliler öncelik.
Suriyeli. O zaman sen çocuklar Suriyeli'ye niye öldürüyor?
Daha deprem, daha savaş yok, gitsinler memleketine.
Daha ne yapıyor?